Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi ile üçüncü kişi açılımı yapacağız. Aklınızdaki kişi ile üçüncü kişi ne durumda? Bunlara bakacağız. Aklınızdaki kişinin şu an başka bir partneri varsa sizin dışınızda, evlisinizdir, başka biri sevgilisi vardır veya sevgilisinizdir, başka biriyle daha görüşüyordur, başka biriyle şu an ilişki yaşıyordur, eski eşiniz, eski sevgiliniz. Kendinize göre bunu alıp kabul edebilirsiniz. Şu an ilişki içerisinde bulunduğu diğer partneri olmuş oluyor. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili şimdi birer kart seçeceğiz. Bir tane aklınızdaki kişiye, bir tane de üçüncü kişi için seçeceğiz öncelikle. Bakalım hangi kartları alalım. Açılım kolektif içindir ve zamansız zamanıdır. Size uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Yoruma da aldım kabul ettim yazabilir. Güzel pozitif dileklerinizle de olumlamalarınızla da şifalanabilirsiniz. Lenora Tarot Astro olan ikinci kanalıma da yine takip edip oradaki videolara da bakabilirsiniz. Oraya da burç videoları şu an için koydum ve farklı videolarda koymaya devam edeceğim yine o kanala da. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiye bir kart seçelim. Bakalım. Tılsım şövalyesi diyelim. Şimdi üçüncü kişiye de hemen bir kart seçelim. Bakalım üçüncü kişiye ne seçelim, ne seçelim. Bakalım. Hemen bir kart daha onu alalım. Bakalım hangisini almak isteriz. Üçüncü kişiye. İçimizden hangi kart gelirse onu alacağım. Bakalım içinden hangi kart gelecek. Değnek kraliçesi alayım dedim ona. Tamam. Şimdi şöyle kartlarımızı kenara alalım. Evet. Bu taraf aklınızdaki kişi, bu tarafta üçüncü kişi olmuş oluyor. Şimdi enerjilerine bakacağız öncelikle. Genel ruh durumları ile ilgili hemen başa birer kart alalım. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiye. Bakalım. Hemen alalım birer kart da oralara. Evet. Bu arada özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlar için de yine Lenora Tarot Astro olan Instagram adresimden bana mesaj atabilirsiniz.
Evet. Genel durumları için birer kart aldık. Şimdi de enerji durumları ile ilgili hemen üçer kart alalım. Her iki tarafa da. Bakalım neler çıkacak. Bu ikisi ne durumda? Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi şu an kendi güncellerinde neler yaşıyorlar, neler yapıyorlar, hangi enerjideler? Bunlara bakacağız ve daha sonra da yine aklınızdaki kişinin size karşı kalbinde ne var? Size karşı bilinçaltında ne var? Bununla ilgili de yine kart seçeceğim. Sonra yine size tavsiye kartı da seçeceğiz. Bu şekilde olmuş olacak. Aklınızdaki kişiden bir konuşturma kartı ve size tavsiye kartı alacağım. Evet, üçer tane enerji kartımızdan aldık. Şimdi Katinalı destekli olacak. Her zamanki gibi daha önce izlemişseniz biliyorsunuzdur. Katina destekli üçüncü kişiyle açılımı yapıyoruz. Evet. Üçer tane katinalardan koyacağız hemen. Bakalım. Üçer tane katinalarımızdan alalım. Üçer tane katina. Hemen. Üçer tane katina kartlarımızdan alıyoruz. Üçer tane de hemen klasik tarotumuzdan alıyoruz. Hemen alalım. Evet, enerjilerinizi gönderin bakalım neler çıkacak kolektifte. Evet, bir kart da hemen şuraya alalım. Evet, bunları aldık. Şimdi aklınızdaki kişinin kalbinde sizin için ne var? Buna hemen bakalım. Kalbinden ne geçiriyor? Bilinçaltında sizinle ilgili, size dair ne var? Size karşı duygusu nedir? Hemen buna bir bakalım. Bir tane alıyoruz hemen. Aklınızdaki kişinin tarafına şöyle bir kart seçtim sizler için. Bakalım size ne diyecek. Bunları yine en son bakacağız. Şöyle dursun. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi peki size ne söylemek isterdi? Sizinle konuşabilseydi. Size ne söylemek isterdi? Hemen konuştuğum kartlarımızdan da bir adet alalım. Bir adet aldık. Bakalım ne söylemek isteyecek. Evet, bunu aldık. Bir adet de yine mesaj kartlarımızdan alalım. Bakalım size tavsiye, öneri, mesaj nedir? Sizler için hemen bir kart alalım buradan da.
Şöyle bir tane alalım bakalım. Şunu aldık sizler için de. Evet, başlayalım şimdi. Bakalım bu ikisi şu an ne durumda, neler yaşıyorlar dediğimizde hemen bakalım. Şöyle birazcık ittirelim şöyle. Tamam. Tamamdır. Aklınızdaki kişiyle başlıyoruz. Aklınızdaki kişi şu an hayallerden uzaklaşıp daha böyle realistik, yani daha böyle gerçekçi düşünme kararı almış. Olayları daha gerçekçi düşünmek ve daha gerçekçi yaklaşımlar içine girmek istiyor bu aklınızdaki kişi. Ve iyileşme var güncelinde yine. Eğer ki hastalığı varsa, şu an uğraştığı kendi güncelinde bir rahatsızlığı varsa, gerek ruhsal olarak olsun, gerek fiziksel olarak olsun bir rahatsızlığı varsa gene iyileşme ve şifalanma <clears throat> durumu içerisinde. Şu anki ruh durumunda bunlar var. İyileşme ve şifalanma var kendi güncelinde. Ve şifalandırmak. Bir şeyleri de aynı zamanda şifalandırmak istiyor. Ve zafer kazanma isteği var. İstediği arzusu neyse, dileği neyse, şu anda elde etmek istediği her neyse zafer kazanmak istiyor. Mesela örnek verelim yine. Bir rahatsızlığı vardır, bir hastalığı vardır. Belki onunla uğraşıyordur, çaba harcıyordur, kurtulmaya çalışıyordur o rahatsızlığından, hastalığından. İşte belki onunla ilgili şifalanıp zafer kazanmak istiyor olabilir. Veya yine farklı bir konuda, maddi olsun, manevi olsun, aşk hayatı olsun. Bir zafer kazanma enerjisi içinde aklınızdaki kişi. Şimdi üçüncü kişiye geçiyoruz. Üçüncü kişi ne durumda? Genel ruh halinde ne var bu kişinin dediğimizde çevrenin etkisine çok fazla açık durumda bu üçüncü kişi. Empati, şefkat ve duyarlılık enerjileri içerisinde daha duyarlı, daha şefkatli ve empatik yaklaşıyor olabilir. Sorumluluklarından kaçma durumu var. Sorumluluklardan kaçmaya çalışıyor. Aklınızdaki kişinin belki üstüne yıkmaya çalışıyor olabilir bütün sorumluluğu. Ve hayal dünyasında yaşıyor. Ne kadar da zıt. Şimdi aklınızdaki kişi gerçekçi yaklaşımlarda bulunmak ve artık hayal dünyasından uzaklaşıp gerçekçi yaklaşımlara girmek isterken, üçüncü kişi ise tam tersi sorumluluklarından kaçıp hayal dünyasında yaşamayı tercih ediyor. Şimdi başlayalım. Enerjileri bugün ne durumda? Hemen bakalım. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjilerine bakıyoruz.
Aklınızdaki kişinin enerjilerinde ne var dediğimizde ilk kartımız nedamet geldi. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması içerisinde aklınızdaki kişi. Geçmişteki bir davranışından veya eyleminden pişmanlık duyuyor. Aklınızdaki kişinin ilk enerjisi bu şekilde. Ve ayrılık, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu. Aklınızdaki kişinin güncelinde bir ayrılma, uzaklaşma, mesafe koyma durumu var. Evet, muhtemelen aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı bir uzaklaşma, sırt dönme ve mesafe koyma, sınır çizme kararı almış gibi görünüyor. Ve diğer kartımız bağışlamak. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak. Yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek. Başkasını veya kendini affedebilmek. Yani bir bağışlama durumu var. Yapmış olduğu hatalarıyla ilgili olabilir muhtemelen. Çünkü ilk kartımız ne demişti? Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet duyuyor bu insan demiştik. Geçmişiyle ilgili bir durumundan, eyleminden pişman demiştik. Muhtemelen bu geçmişinde yaptığı bir hatasından dolayı pişmanlık duyuyor, üzüntü duyuyor ve bu mevzuyla ilgili de bir bağışlanma isteği var bu kişide. Hem öncelikle kendini bağışlamak istiyor. Daha sonra da kimi kızıp kırıp üzdüyse, kime karşı bu pişmanlığı hissediyorsa, hangi eylemine karşı pişman olduysa bu mevzuyla da ilgili bir bağışlanma istiyor aklınızdaki kişi. Bu şekilde verdi aklınızdaki kişinin enerjilerini. Şimdi tamam, hemen şöyle koyalım. Hemen üçüncü kişiye geçiyoruz. Üçüncü kişinin enerjilerinde neler var mı bakalım hemen. Şimdi üçüncü kişide neler var dediğimizde ilk kartımız düşmanlık attı. Kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Bu üçüncü kişi şu an aklınızdaki kişiye karşı büyük bir düşmanlık besliyor diyebiliriz. Sürekli kırıcı ve itici tavır ve davranışlarda bulunuyor olabilir, bağırıp çağırıyor olabilir, sürekli tartışma yaşıyor olabilirler. Ve kötü niyet, soğuk savaş ve tehlike. Yani aklınızdaki kişiye kan kusturuyor da diyebiliriz bir nevi. Şimdi ertelemek geldi. Zaman kazanma, süreci uzatma, bugünün işini yarına bırakma ve kaçırılan fırsatlar. Evet, ne demiştik zaten? Bu üçüncü kişinin genel ruh halinde de ne var demiştik? Sorumluluklardan kaçma, bir kaçış enerjisi, hayal dünyasında yaşama enerjisi var demiştik. Ve ne geldi? Erteleme. Yapması gereken işlerini yapmayıp sürekli erteliyor. Bir konu, bir mevzu varsa mesela yine ikisinin arasında da bunu çözmek, gerçekçi işte davranıp, gerçekçi olaylara yaklaşıp, atıyorum yüzleşip çözmek yerine hep böyle bir kaçış, bir erteleme olayı var bu üçüncü kişide.
Ve diğer kartımız yanılsama. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılsama olanı olduğu gibi görememe. Bu üçüncü kişi olayları çok da böyle mantıklı yaklaşamıyor, çok işte realistik değerlendiremiyor, çok gerçekçi değerlendiremiyor, gerçekleri olduğu gibi göremiyor. Hep böyle bir hayal dünyasında yaşadığı için de dolayısıyla da gerçeği gerçeği gibi, gerçekte olduğu gibi göremeyip yanılsamalara da dolayısıyla düşmüş oluyor. Şimdi bu durumda bu üçüncü kişi. Hemen katinalarımızı açalım. Aklınızdaki kişi için bakalım hemen katinalarımız aklınızdaki kişiyle ilgili ne vermiş, ne vermiş, ne vermiş katinalarımız. Hemen bakalım. Evet, aklınızdaki kişi için katinalarımızın verdiği şey. Her şeyin sonunun geldiğini düşünüyor bu aklınızdaki kişi. Evet. Kendini bir nevi ölmüş, bitmiş, enerjisi tükenmiş, kaybetmiş gibi görüyor. Yani bayağı bir olumsuz bir ruh hali içinde. Bir nevi kılıç onlusu gibi de diyebiliriz. Kendini bir bitiş, yok olmuş, ölmüş, bitmiş o modda hissediyor. Böyle bir durumu var bu kişinin. Hem ruhani olarak olabileceği gibi de demiştik ya, zaten sağlık mevzusu falan da vardı. Yani gerçekten şu an bir rahatsızlığı falan da olabilir. Onlarla da yine mücadele ettiği için ondan da yine ölmüş bitmiş gibi hissediyor olabilir kendini. Evet, devam ediyoruz katinalarımızla. Evet, sağlam köklere sahip bir ilişkiye sahip olduğunu düşünüyor. Ve sevgilisinin de onu büyük bir aşkla sevdiğine inanıyor. Yine sağlık, zindelik, güzellik verdi. Hastalıktan kurtulma verdi bu aklınızdaki kişi için. Böyle bir durum verdi. Yani aklınızdaki kişi gerçekten şu an hastaysa, bir rahatsızlığı varsa bundan kurtulma olacağını söylüyor kartlarımız ve sevdiği kişi kimse, bu aklınızdaki kişinin sevdiği kişi tarafından da büyük bir aşkla sevildiğinden burada bahsediyor ve kökleri sağlam bir ilişkide olduğunu söylüyor katina kartlarımız. Evet. Diğer yine katina kartımızı yorumlayalım. Şimdi bu aklınızdaki kişinin çevirdiği entrikalar, bazı böyle entrikalar çevirmiş olabilir. Kendi kendine çevirdiği bu entrikalar kendi amacına zarar vermesi meselesi söz konusuymuş şu an. Kendi kendine belki bir hile, hurda, işte entrikalar, oyunlar çevirdi fakat ne? Şimdi gelmiş kendi ayağına dolanmış yaptığı şeyler. En çok da kendine şu an zarar veriyormuş bu yaptığı durum. Her neyse. Yine kendinize göre alın.
Kabul edin. Ve sorumluluk alınması. Evet, belki bu çevirdiği entrikalar yüzünden çok fazla sorumluluk almak zorunda kalmış ve çok fazla sorumluluk üstüne yıkılmış da olabilir. Böyle bir şey verdi yine katinalarımızda. Zaten neydi? Üçüncü kişi sorumluluktan kaçıyordu. Büyük ihtimal üçüncü kişi her şeyi aklınızdaki kişinin üstüne atıyor. Durum bu şekilde gözüküyor şu an. Şimdi hemen üçüncü kişinin katina kartlarına hemen bakalım neler geliyor. Açtık. Bakalım neler geldi üçüncü kişiye. Evet. Yasak bir aşk iyi veya kötü sonuçlanacak. Bu üçüncü kişinin yasak bir ilişkide olduğunu söylüyor katina kartlarımız. Aşkta yine zirve ve tutkudan bahsediyor. Cinsellik ve yasak ilişki durumu verdi bu üçüncü kişiye ve çıldırtan bir güzellikten de yine bahsetti. Şu an bu üçüncü kişi yasak bir aşk yaşıyor olabilir. Bunu yoğunlukta olarak verdi. İyi ya da kötü bir şekilde ama bu yaşadığı yasak ilişki her neyse bu üçüncü kişinin ne olacakmış? Son bulacakmış, sonlanacakmış. Böyle verdi. Evet. Ve şöyle verdi. Sevdiğin kişinin başka bir kişiyle ilişkisi var. Yani bu üçüncü kişinin sevdiği her kimse aklınızdaki kişiyi pek seviyor gibi gözükmüyor. Çünkü düşmanlık vermişti. Sevdiği kişi her kimse bu üçüncü kişinin onun da başkasıyla bir ilişkisi varmış. Katina kartlarımız bunu söylüyor. Bu yüzden de acı çekiyorsun diyor. Zaten bir sorumluluktan kaçıp bir hayal dünyalarında yaşıyordu ya bu üçüncü kişi. Acı çekiyormuş. Çünkü sevdiği biri varmış ve bu sevdiği kişi belki bu yasak ilişki yaşadığı kişi de olabilir. Onun da başkasıyla ilişkisi varmış. Evet. Bu sebepten dolayı da bir şey yapmadan önce sürekli 2-3 kere devamlı böyle uzun uzun düşünmek zorunda kalıyormuş. Zaten şu kartımıza bir bakın. Evet, gördüğünüz gibi uzun uzun düşünüyor. Sürekli erteliyor, kaçıyor. Bu enerjilerde bu kişi. Hemen diğer kartımıza bakalım. Katina kartımıza. Diyor ki Katina kartımız. İnsanın içini rahatlatan derin ve büyük bir sır. Büyük de bir sırrı var bu üçüncü kişinin. Evet. Hayat sırlarının açığa çıkması ve bu sırlarının açığa çıkacağını söylüyor. Böyle bir durum var. Yani belki artık bu sakladığı sır neyse bu üçüncü kişinin açığa çıkacak. Ondan sonra da ruhu huzur bulacak. Yani iyi ya da kötü sonuçlanacak demişti ya zaten Katina kartımız. Bu neticede bu sır ortaya artık çıkacak demek ki yasak ilişki demişti zaten. Ne olacak? Artık ruhu huzur bulacak. Durum bu şekilde. Şimdi hemen klasik tarotumuza geçelim. Klasik tarot bize neler söyler? Aklınızdaki kişiye geldik yine.
Bakalım hangi enerjilerde aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi özgüvene gelmeye çalışıyor. Kendi özgüvenini yerine getirmeye çalışıyor. Zekasını kullanmak istiyor. Zaten daha önce de bir entrika çevirmiş, ayağına dolanmış demiştik. Biz kıvrak zekalı bir insandan burada yine bahsediyoruz. Kendine özgüvenini yerine getirmeye çalışıyor. Bir şeyleri yapıp edebilme, yenileyebilme, düzeltebilme yeteneği olduğunu düşünüyor. Becerisinin olduğunu düşünüyor. Bir şeyleri dengeye getirebilirim diye düşünüyor. Düzeltebilirim, toparlayabilirim diyor. Zaten bir iyileşme, şifalanma olayı da vardı. Böyle bir durum var öncelikle bu aklınızdaki kişide. Yani bende bu cesaret de var, özgüven de var. Ben bir şeyleri toparlayabilirim diye bir inancı var bu kişinin. Evet ve aklınızdaki kişinin şöyle bir kart verdi. Eski kafalı bir insan olabilir. Biraz tek bir mesela konuda tek bir görüşte takılıp kalıp başka şekilde olayları göremeyen biri olabilir bu aklınızdaki kişi. Biraz eski kafalı olabilir. Çok fazla böyle geveze olabilir. Hani kendi isteğini yaptırmak için çok fazla vır vır eden de birisi olabilir. Çok fazla konuşan birisi de olabilir bu üçüncü kişi. Kendi dediği olsun diye. Biraz da savurgan, yani maddiyata da böyle fazla şey yapmayan savurgan bir insandan yine burada bahsediyoruz. Sürekli etrafından şüphelenen, savurgan ve egoist ve bencil bir insandan da yine burada bahsediyoruz. Yani her zaman başkalarına değil hep kendine düşünen birinden de yine burada bahsediyoruz aklınızdaki kişi için. Evet ve aklınızdaki kişi yorgun hissediyor kendini, yılgın hissediyor. Zaman zaman pes etme durumlarına gelmiş, bir güçsüz hissediyor kendini, bunalmış ve kaybetmekten, yenilgi yaşamaktan korkuyor. Korkuları var. Zaten ne istiyordu? Zafer kazanmak istiyordu. Yenilmek istemiyordu, yenilgi istemiyordu. Evet, anlaşılan şu durum şu ki bu aklınızdaki kişi şu entrikalar çevirip nelere yol açtıysa artık ayağına dolanmış demiştik. Bunları toparlamak, temizlemek, artık daha gerçekçi düşünüp, gerçekçi yaklaşıp daha böyle somut bir takım karar ve hareketlerde bulunma kararı almış. Ve şu an içinde bulunduğu durumdan da yılmış, kendini yılgın ve yorgun hissediyor. Evet, bu şekilde. Yani hem ruhsal hem de dediğim gibi gerçekte de bir rahatsızlığı olan bir insandan burada bahsediyoruz. Şimdi hemen üçüncü kişinin klasik tarotlarına bakalım. Başka neler çıkacak? Üçüncü kişide çıkanlar. Evet, şu an bu kişi birileriyle bir anlaşma yapmaya, bir sözleşme, bir anlaşma, bir orta yolda buluşmaya çalışıyor bu üçüncü kişi. Atıyorum bir mal paylaşılacaksa paylaşabilme, bir sözleşme, anlaşma yapılacaksa bunu yapabilme. Böyle bir durum var üçüncü kişide.
Ve yine hayal kurmayı verdi. Bu üçüncü kişi yine çok fazla hayal kuruyor. Çok fazla hayal kurduğu için de çok fazla böyle kafası karışıp duruyor. Önümde benim bir sürü fırsat var. Yeni ilişkiler, hayal kurma, işte seçimlerini bir türlü yapamama, işte hep erteleme demiştik. Böyle bir karışık bir süreçten geçiyor yine bu üçüncü kişi. Ve üçüncü kişide de ne çıktı? Zafer kazanmak istiyor yine o da. Kendine bazı bir takım şeyleri hırs etmiş, kendine bir hedef koymuş, bir zafer elde etmek istiyor. Belki bir seyahat, bir yere bir seyahat düzenlemek de yine istiyor olabilir. Aradaki süreç neyse şu an aralarındaki süreç kontrol altına almaya çalışıyor. Bu üçüncü kişi kendi kontrol altına almaya çalışıyor. Ve kararlı bir şekilde bir engel, bir problem varsa da bunları hayatında aşmaya çalışıyor. Evet, böyle bir durum verdi üçüncü kişiyle ilgili. Yani üçüncü kişi bir düşmanlık enerjisi besliyor aklınızdaki kişiyle, bir yandan bir yasak ilişkisi var ve bu ilişki artık açığa çıkacağını söylüyor kartlarımız ve açığa çıkmasının da bir nevi bu insanı da yine rahatlatacağını söylüyor. Çünkü iyi ve kötü de olsa bu yasak ilişkisiyle ilgili bir sonlanmanın olacağını verdi kartlar. Aklınızdaki kişi de ruhsal ve dediğim gibi fiziksel olarak bir rahatsızlığının olduğunu görüyoruz. Şifalanmaya, iyileşmeye, ayağa kalkmaya, hayatını toparlamaya çalışıyor. Gerçekçi, realistik yaklaşımlarda bulunuyor bu kişi. Böyle bir durum verdi. Evet ve eski bir ilişkisiyle ilgili de muhtemel olarak bir pişmanlığı, üzüntüsü var ve bağışlanmak istiyor. Böyle gözüküyor aklınızdaki kişi gelen kartlara göre. Evet ve bu kişiyle ilişkisi sağlam köklere dayanıyor ve sevdiği kişi kimse, ki sizin için bakıyoruz, siz olabilirsiniz, büyük bir aşkla seviyor diyor kartımız. Evet, şimdi bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbinde, bilinçaltında ne varmış? Hemen açalım. Bakalım ne geldi? Gerçek hazine. Artık maddi şeylere odaklanmanın onu mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyor. Şimdi maddiyat yüzünden bir sorun yaşıyorsa şu üçüncü kişiyle zaten sorumluluğu üstüne yıkmış aklınızdaki kişinin demiştik. Hatta entrika çevirmeye çalışmış, ayağına dolanmış dedik. Evet, yani bu sürekli bir maddi bir durumu varsa maddiyatla ilgili bu kişinin, burada kartımız diyor ki maddi şeylerin, bu materyal dünyanın yani bu kişiyi mutlu etmediğini nihayet anlamış. Sadece yani aşktan, aşk aşamasından alıkoyduğunu farkına varmış. Sizinle ilgili bu kartı verdi. Şimdi bu kişi size ne söylemek ister dediğimizde gelen kart.
Hayatımda yaptığım ve yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Pişmanlık kartı atmış mıydı? Atmıştı biliyorsunuz, şurada nedamet vermişti. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. Evet, sizinle size söylüyor bunu. Dediğim gibi muhtemelen sizinle olan ilişkisiyle ilgili bir pişmanlığı, bir üzüntüsü, mahcubiyeti var. Ve sizinle tamamen kaybedip bir pişmanlık yaşamak istemiyor. Zaten ne demişti? Yenilgi korkusu, zafer kazanmak istiyor. Kayıp istemiyor yani. Şimdi size ne mesaj nedir peki bu açılımdan demiştik. Size gelen mesaj bilgelik. Başkalarını anlamak bilgeliktir. Ama kendinizi anlamak aydınlanmadır. Kendini bilmek tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Evet, yani diyor ki başkalarını anlamaya çalışmaktan önce bir kendinizi anlayın. Kendiniz ne istiyorsunuz, neyle mutlusunuz, hayattaki amacınız, hedefiniz, hayaliniz nedir? Yani bir bunları anlamaya çalışın. Öncelikle kendinizin ne istediğini anlamaya çalışın. Zaten kendinizi anladığınızda diğer insanları da anlayabilecek noktaya ereceksiniz diyor kartımız. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.